Bugüne kadar hiç doğum günü kutlamadın mı?
Hiç kutlamadım oğlum, hiç bilmiyorum.
Bugüne kadar hiç doğum gününü kutlayamadı. Sebebi işte bu. Onun kimliğinde doğum günü ve ayı yazmıyor.
Doğum gününü de bilmiyorsun gün olarak.
Yok, doğumumu da bilmiyorum. Doğum günü de bilmiyorum.
Zaten nüfusta da 00 yazıyor.
<laughs> Zaten yokmuşsun dünyada.
Karabük'te yaşayan Rahmiye Ertüngü 76 yaşında. İddiaya göre zamanında nüfus cüzdanının doğum günü kısmına 0000 1942 yazılmış. Çünkü ne zaman doğduğunu kimse bilmiyormuş.
Annene babana sordun mu hiç benim doğum tarihim belli değil mi diye?
Kime?
Annenize babanıza gençken bu doğum tarihim ne zaman? Ben ne zaman?
Annem babam nereden bilecek? Anam cahil. Babam gurbette. Nereden bilecek? Ekim şeyde Ağustos'ta, Ekim biçerken ablam benim sırtında anama emzirmeye gidiyormuş. Abimle biz aynı ekiz yazmışlar. Abimi çıkarmamışlar, abim de yazmamıştı zamanında. Muhtarımız vardı.
İşin ilginç yanı bu tuhaf kimlikle bu zamana kadar resmi işlemlerde hiçbir sıkıntı yaşamamış.
Hiç sıkıntı yaşadın mı bugüne kadar?
Hiç yaşamadım. Hiçbir yerde aksatmadılar.
Doğru, hiçbir sıkıntı olmadı. Resmi dairelerde şeylerde falan oy kullanırken, işlem yaparken hiçbir sıkıntı olmadı.
Eşi 2 yıl önce kanserden ölen 3 çocuk annesi ve 7 torun sahibi Rahmiye Ertüngü hayatında hiç doğum gününü kutlayamamış.
Çocuklarınız, torunlarınız hiç sizi doğum günü için arayamadı değil mi?
Hep dedelerini ararlardı. Ben aramadılar.
Dün yani 5 Ocak'ta gazetecilerin kendisine getirdiği yaş pastanın mumlarını üfleyen Rahmiye teyze ömründe ilk kez doğum gününü kutlamanın sevincini böyle yaşadı.
Kutlayamadınız yıllardır. Bu yaşınıza kadar.
Hiç kutlayamadık hiç.
Şimdi kutladınız, duygularınızı alabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Memnun oldum.
Oğlu İbrahim Ertüngü bundan sonra her 5 Ocak'ta annesinin doğum gününü kutlayacaklarını, yeni alacakları nüfus cüzdanıyla da hatanın düzeltileceğini söyledi.
Bundan sonra kutlayacak mısınız doğum gününüzü? 5 Ocak'ta.
Kutlarım inşallah. Hep beraber kutlarız İbrahim falan görsün.
5 Ocak'ta kutluyoruz.
<laughs> Tabii inşallah seneye.